Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden ve TikTok üzerinden nasıl kendi takipçilerimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten de güzel bir siteyi sizlere tanıtacağım. Ve hemen gidin kayıt olun kendinize gençler. Gidin başlayın. Herkese şimdiden tavsiye ediyorum. Güvenli bir şekilde ve rahat bir şekilde benim tavsiyemle gidebilirsiniz. Hemen derseniz videomuza da geçelim arkadaşlarım. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hangi iş falan yoksa söyle, ben sizi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra şöyle görmüş oluruz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş oluruz gibi. Yani site burada bir hesabınız yoksa arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Hemen deneyine ya da üç çizgiye basarak kayıt ol bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın burada kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre belirliyorsunuz gençler ve ondan sonra ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve hayırlı olsun kayıt oluyorsunuz. Arkadaşlar kayıt ücretsiz bir şekilde oluyor zaten. Hemen ondan sonra burada kullanıcı adı şifrenizi giriyorsunuz ve girişinizi yapıyorsunuz. Ben hemen burada girişimi yapıp hemen geliyorum. Ve şöyle görmüş oluruz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş oluruz gibi. İlk öncelikle burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Burada ilk öncelikle sizin yapmanız gereken bir bedel ödemek arkadaşlar. Bu bedel nasıl bir şekilde ödeyeceğiz? Bakiye ekle bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ne kadar tutar yüklemek istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Ondan başlıyorsunuz arkadaşlar. Kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Papara ile ve USDT yani dolar bir şekilde de yapabiliyorsunuz gençler ve Payeer ile de yapabilirsiniz. Burada ne kadar para yüklemek istiyorsanız tutar bölümüne yazıyorsunuz ve telefon numaranızı yazıyorsunuz ve ödeme yap bölümüne tıklıyorsunuz ve ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra peki benim ödeme mesela siteye geldi görmüş oluruz gibi alta bakiyeniz gözüküyor arkadaşlar. Şu anda benim bakiyem 873 TL bakiyem bulunmakta gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın burada Instagram takipçi Türk var, Instagram takipçi Türk garantili var, Instagram takipçi yabancı var ve Instagram takipçi yabancı garantili bulunmakta. Takipçi konusunda bunu söylüyorum. Tabii ki de beğeni de var, izlenme de var, kaydetme de var, paylaşım da var. Ne isterseniz ve eklemek istediğiniz bir servis de varsa hemen canlı desteği ya da destek merkezine yazıyorsunuz. Yani site böyle bir şekilde güzel çalışıyor ve güvenilirdir arkadaşlar. Ben kendim sizlere tavsiye ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar ben mesela burada Instagram takipçi yabancı garantili bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın burada 30 günlük, 365 günlük ve 60 günlük bulunmakta gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bizler 365 gün bir sene boyunca garantili olan takipçileri seçiyoruz. Yani çünkü mesela diyelim ki 10.000 takipçi sizlere aldınız. Bu 10.000 takipçi de arkadaşlar 1000 takipçi düşerse bu 1000 takipçi için arkadaşlar hemen geliyorsunuz, telafi istiyorsunuz. Telafi o 1000 takipçi tekrardan ücretsiz bir şekilde gelecektir sizlere.
Böyle bir şekilde anabayiniz çalışıyor. Hemen şöyle Instagram'a geliyorum. Mesela bu kardeşimize de bir şey atmak istiyoruz değil mi? Eğer arkadaşlar sizlere de atmamı istiyorsanız yorumlar bölümünde kendi kullanıcı adınızı bırakın. Yani böyle güzel bir yorum da bırakın arkadaşlar. Hemen şöyle 3 noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra profil URL'sini kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar siteye geliyoruz. Geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi bizler zaten servisimizi seçtik. Bakın. Burada link bölümünde arkadaşlar eğer kullanıcı adını bilmiyorsanız gidin profil linkini kopyalayın. Eğer biliyorsanız kullanıcı adını da yapabiliyorsunuz uğraşmak istemezseniz. Burada hemen şöyle yapıştır diyorum kullanıcı adını arkadaşlar. 200 takipçi seçtik, 1.722 kuruş. Gerçekten de baya baya ucuz arkadaşlar. Gerçekten de iyi. Hemen şöyle sipariş ver bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu anda siparişiniz alındı görmüş oluruz gibi ve siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Peki arkadaşlar sizler bir servis seçtiğiniz zaman bakın önerdiğim şey bu. Açıklama bölümüne kardeşim okuyun. Ve takipçiler tabii ki de arkadaşlar yoğunluğa bağlı çalışabilmektedir, haberiniz olsun. Siparişlerin bölümünde görmüş olduğunuz gibi şu anda siparişimiz bekleniyor arkadaşlar. Peki bu Instagram tek için mi? Hayır. Instagram tek için değil. Bakın burada Instagram var, TikTok var, Twitter var, YouTube var, Telegram var, Facebook var, Spotify var ve Discord var ve bir sürü şeyler var. Yani ne eklemek istiyorsanız da destek bölümüne belirttiğim gibi yazabilirsiniz. Peki benim servisimde bir sorun olduğunu düşünüyorum ya da bir sorun oldu. Hemen şöyle burada canlı destek butonu var gençler. Burada canlı destek butonuna yazıyorsunuz. Herhangi bir sorunuz ne olursa olsun arkadaşlar burada canlı destek yazıyorsunuz ve ondan sonra da destek merkezinde de ayrıyetten yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada hemen sorunuzu çözüyorlar. Ardından gençler bakın burada yeni sipariş, fiyat listesi, bakiye ekle, siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri, otomatik siparişlerim, telafi siparişlerim, süreli siparişlerim, panel kirala, satış ortağı. Bizler satış ortağına basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada anabayiniz bizlere bir davet linki bırakmışlar. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza veya herhangi bir yere paylaşıyorsunuz ve paylaştırıyorsunuz. Herhangi bir yerde para yüklendiği sürece arkadaşlar sizlere %5 komisyon oranı geliyor ve minimum 20 TL olduğu zaman size aktarabiliyorsunuz gençler. Yani anabayiniz böyle bir şekilde çalışıyor ve güvenilir bir şekilde de gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.